Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Rainbow High kıyafetlerini bedavaya alırsınız bunu göstereceğim. O zaman abone olup like attıysanız hemen sizi bekletmeden videomuza geçelim. Şimdi evime ışınlanıyorum. Buradan ay arkadaşım ışınlandı. Sonra buradan şu herkeste verilen evi çıkartıyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar. Ay buraya sandalye koymuştum video için. Çıkmıyor. Bir dakika, oyun dondu gibi. Arkadaşlar elimde tırnak olduğu için biraz yapamıyorum. Şimdi buradan bu yatağı almamız gerek. Ama herhangi bir yatak da olur. Yapak diyorum. Ne alakası varsa. Şimdi yatma tuşuyla E düzenleme tuşuna aynı anda tıklıyorum. Sonra bunu hemen tam buraya koyacağız. Dönerse artık. Heh, döndü. Ondan sonra burada böyle oluyor zaten. Buradan herhangi bir bisiklet çıkartın. Sonra böyle aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Evet, hadi düşelim. Evet, geldik. Şimdi tam robota bulmamız gerek. Çünkü robot da bizim şeyimiz. Çıkamıyorum. Evet, çıktım. Robotun şeyi burada gözüküyor. Tam burada şöyle durmam gerekecek. Evet. Sonra burada tekrar aracı çıkartıyorum. İniyorum hatta. Sonra burada olmadı. O yüzden bir arkadaşıma ışınlanıyorum. Herhangi bir arkadaşıma ışınlanıyorum. O zaman düzeliyor arkadaşlar. Olmadı bende. Çünkü arkadaşlar o yanlış bir yere gidiyor normalde. O zaman kapanıyor her şey ve görünmüyor. O yüzden biraz zor oluyor. Şimdi açılmasını bekliyorum. Buraları herhalde hızlandırır. Açılırsa tabii açıldı. Evet. Şimdi tekrar evimize ışınlanıyoruz. Ay sıfır seviyem olmuş. Tabii ki de bu bug'ları admin düzeltmiyor ya. Düzelt admincim. Ay. Tırnak olduğu için arkadaşlar elimde pek yapamıyorum. Bunu yatmamla aynı anda tıklıyorum. Tamam, tıkladım.
İşte böyle yanlış şeyler yaptığıma bakmayın çünkü elimde tırnak var. O yüzden biraz zorlanıyorum. Ama hadi. Çıkarttım. Arkadaşlar az önce bir şey oldu, neyse. Evet, geldik. Şimdi ay ne oluyor, tövbe estağfurullah. Neyse. Şöyle şey olacak, bir dakika. Böyle olacak. Arkadaşlar yapınca yaparım. Tabii ki de çok garip. Tövbe estağfurullah. Ya bu su cennetinin olduğu yer. Burada olması gerek, tamam. Bak evet, buldum. Silmiyor muyum? Siliyorum değil mi? Ya ben araç yerine gelmişim. Araç yerinde olduğum için burası... Buradan çıkacağım. Arkadaşlar ben buraları keseyim hatta. Yapınca açarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonunda başardım. Ve girebildim. Şimdi burada arkadaşlar Fashion Star'a giriyorsunuz. Şu yatağı ve ev düzenleme tuşuna aynı anda basmak beni çıldırttı yani. Tekrar tekrar yaptım. Çok çok zorlandım. Neyse. Aa, Almina gerçek değil mi? İnşallah gerçektir ya Almina. Gerçek değilse <laughs> ağlarım. Neyse. İlk önce ten rengimizi yapacağız arkadaşlar. Oynamayacağız. İlk önce ten rengimizi yapacağız. Kötü karakterleri yapmayacağız aslında. Şimdi burada Rainbow High'da istediğiniz kıyafetleri alın. Ben Sunny'yi alacağım tabii ki de. Sunny'yi çok seviyorum. Ama en fazla şeyi çok seviyorum. Bunun adı neydi? Jade miydi? Jade miydi? Neyse. Burada ev düzenleme tuşuna tıklıyoruz. Sonra çıkıyoruz. Burada telefon açılıyor. Buradan kaydediyorum.
Bunu kaydedeceğim çünkü ben önceden yapmıştım, olmadı. O zaman kıyafet bana gelmemişti. Neyse bu sefer olacak. Şu an arkadaşlar saniyenin bitmesini bekleyeceğim. Daha çok saniyesi var arkadaşlar. Bunu böleceğim maalesef. O zaman siz çok sıkılırsınız. O yüzden hemen böleceğim ben. O zaman ben bölüyorum. Evet arkadaşlar, şu an 3 saniye kaldı. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi burada player left diyor. Tövbe estağfurullah. Player left'i ben biliyorum arkadaşlar. Onlar çok kişi olmadığı için böyle bazen geliyorlar. Ama burada görünmez olmuş. Aa, ben de görünmez oldum zannettim. Şimdi arkadaşlar bu oylama bittikten sonra bir arkadaşınızı ışınlanacaksınız. Ama oylama bitsin. Tırnak sesleri geliyor bakın. Belki gelmeyebilir. Belki gelmeyebilir arkadaşlar. Bu arada belki sesim az geliyordur. Şu an sesim yüksek mi bilmiyorum. Neyse. Almina PKX'de diyor. Belki gerçektir, belki gerçek değildir. Pek bilmiyorum. Tövbe estağfurullah, Noro diyor. Galiba bağırmak istemiş. Noro diye. Mesela korkutmak istemiş birisine. Neyse, oyuncu diye birisi. Evet, bu arada şeye göre giyinmişler. Temaya göre giyinmişler. Bir an adını unuttum. Sonra aklıma geldi arkadaşlar. <sighs> Şimdi kazananlar seçiliyor diyor. Burada arkadaşlar kim kazandı önemli değil. Tamam, burada şimdi telefona tıklıyoruz. Saate tıkladım. Aa, arkadaşlar ne yaptım? Çıkmadım ki arkadaşlar. Tamam, çıkmadım, iyi. Evet, şimdi bir arkadaşınıza ışınlanıyorsunuz. Işınlanıyorum ben. Ay, tırnağım acıdı. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bakalım olacak mı? Evet. Evet, oldu arkadaşlar. Bakın. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada bununla kombin bile yapabilirsiniz belki. Ben onu denemedim ama. Ay.
Siz yaparsınız belki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız izlediğiniz için. Bu videomda bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı. O zaman görüşürüz.